Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine para kasacağız, yine para kazanacağız. Yine az emek vermeye çalışacağız ve yine çok para kazanmaya çalışacağız. Her zamanki hedefimiz bu zaten, biliyorsunuz. Nasıl olacak? Aşçılık yapmayacağız. Şunu çıkartalım hemen. Az önce aşçılık yapmayı denedim. Hüsran oldu. Nasıl hüsran oldu? Bir arkadaşımız videoda demişti. Bir de havuçlu karamel yapsana ya demişti. Yapmayı denedik abi. Zarar. Bütün malzemeleri var. Havuçum var. Tarçınım var. Zaten bir de ham şeker yumağı istiyor. Bunu biliyorsunuz, videomuzda ürettik zaten. Dünya kadar var. Bundan havuçlu karamel yapayım dedim. 1'i veriyor abi. Bir üretimde 1 veriyor. Yani 1'e 4 verse kar edecektik ama bir üretime 1 veriyormuş. Geçtik. Tam videosunu çekiyordum bu arada ben. Baktım zarar ediyorum. Kapattım. Sildim videoyu da. Bunun bir anlamı yokmuş. Biz de dedik ki abi biz neyden para kazanırız? Her zamanki gibi bir tane tarifim daha var. Çok güzel bir tarif bu arada. Hani öyle az buz para kazanacağımız bir tarif değil ama toplama istiyor. Onu baştan önce peşin peşin söyleyeyim. Tarifin adı enerji iksiri. Hemen basalım. Enerji iksiri oyundaki bir iksirin altı. Yüksek bir iksirin altı. O yüzden çok para eder. Bunun para etme sebeplerinden bir tanesi de tilki kanını toplamanız gerekiyor olması ve alternatif olarak pazarda bunun yerine bir kan elde edemiyor olmanız. Şimdi bir not defterimi açtım. Ben de tarifi yazayım. Daha önce ezbere biliyordum tabii ama şimdi çok fazla tarif var. Saf toz reaktif bir tane istiyor gördüğünüz gibi. Hemen onu bir yazalım. Tilki kanı 4 tane istiyor. Şimdi kanalda tilki kanı toplama videomuz var. Tilki kanına gidip toplayabilirsiniz. Onu da zaten videonun kartlarına ekleyeceğim. Sağ üst köşede göreceksiniz. Gidip abi oradan tilki kanı toplarsınız. MP küçük bot istiyor. MP küçük bot genel ürün satıcısında var. 80 silver zaten para değil. Onu direkt geçiyorum. Saf su istiyor. Saf suyu artık bütün videolarımızda biliyorsunuz nereden elde edeceğinizi. Nodu var medya tarafında. Bir de kum tanesi pazarından NPC'den satın alabilirsiniz. Ya da merkez pazardan alabilirsiniz. Ya da enerjinizi dolduğu zaman, şu an benim de dolmuş olduğu gibi, gidip nehirden nehir şişesi suyu toplarsınız boş şişeyle. Şurada boş şişemiz var zaten. Aynen, ben üretiyorum bunlardan. Toplarsınız, bunu da süzersiniz. Saf su elde edersiniz. Burada 77.000 tane benim stoğum var. Şimdi hemen başlayalım. Malzemelerimizi, envanterimizi alalım. Neydi abi? Tilki kanı 4. Tilki kanını ben buraya stoklamıştım 40.000 tane. Hemen gidelim şu tilki kanından 4000 tane alalım. Başka neydi? Saf toz reaktif. Toz reaktifi de burada bırakmıştım. Bundan da 1000 tane alalım. Bunun yanında MP pot 2. Yani 2000 tane alacağız 1000 üretim için. 2000 tane MP potumuzu aldık. Saf su 3000. 3 tane istiyor. Yani 3000 tane alacağız envantere. Yetiyor mu ağırlık? Ağırlık yetmedi. Harika. Şimdi ben üretime doğru ince ince geçeyim. İksir basacağım muhtemelen bu arada ağırlığım yetsin diye. Gidelim ilk önce bir evimize. Ben şartları ayarlayayım. Videoyu durdurayım. Sonra başlatırım.
Evet abi, şartları hazırladım. Saf suyun birazını depoya bırakmam gerekti ama iksirlerimi hazırladım. Şimdi ben Verdure basacağım. Neden? Kimya eksperimenti var. Biraz faydalanmak istiyorum. Kimya Usta 26 Guru'ya araştırıyoruz. Cesaret parfümü pardon, çabukluk parfümü basacağım. Buradaki flooring üzerine hemen basalım zaten bunu da bir. Şunu basacağız. Bunu bastık. Yemeğimizi basalım. Süremizi tutmuş olsun. Bir tane de şundan yapacağım. Biliyorsunuz bunları günlük XP'lerden alıyoruz. Günlük ödüllerden alıyorum. Biraz biriktirmiştim. Kimyayı bir grubu 1'e başlamak istiyorum çünkü. Grubu 1 olduğum zaman arındırılmış taş üreteceğim. Aynen. Şimdi bir tane de bundan bastık. Hemen üretimimize başlayalım. Şunu da basalım. Bunu da bastık. Tamamdır. Kimya takılı. Abi enerji iksiri neden üretiyoruz? İlk önce bir üretime başlayalım. O üretirken ben size bahsedeyim. 4 tane tilki kanı, bir tane saf toz reaktif, 2 tane küçük MP pot, 3 tane saf su. Sürekli üretim dedik. Başladık. Üretime başladı ama çok yavaş üretiyoruz. Niye böyle? Kimya takılı abi. Bu takılı. Kimya süresi takılı. Evet, aşçılığa koyduk çünkü. Aşçılığa koyduğumuz için üretemiyoruz. Bunu ilk önce gidip bir kimya tezgahına koyacağız. Kimyayı aşçılık tezgahında yapamayız. Koyalım abi. Evet, başladık. Makine gibi üretiyoruz şu an. Yeni bilgisayar öğrendiğime bakmayın. Eski hesabımdan ben bunu çok üretiyordum. Hani daha önce bildiğim bilgisayar aslında. Sadece bu hesabımda hiç daha önce üretmemiştim. Şimdi fiyatlar ne abi? Biri 60K, mavisi 60K, yeşili 60K. Hemen merkez pazara gidiyoruz. Ne durumda ona bakıyoruz. Enerji iksiri. Enerji iksiri pazarda çok satan bir iksir. Bakın gördüğünüz gibi genelde hep max'ta. Tabii biz bu oyunu bozmaya geldik buraya. Bu oyun bozulacak abi. Bu max'tan aşağı düşecek. Şu an fiyatı 60K, 66K. Yeşili bu arada. Yani biz bundan saatte ortalama 9-10 bin tane üreteceğiz. 600'den para yapacak gibi görünüyor. Ama tabii net değil bu. Bir bakalım. Mavisi de gelecek bunun. Mavisi de 60K bu arada. Kabaran enerji olarak geçiyor. Ondan biraz pazarda var. Onu belki pazara atmayabiliriz. Bakarız. Belki teslimatı karlı değildir de. Nötr olabilir. Teslimat yapabiliriz nişan karşılığında. Üretimden sonra göreceğiz onu da. Üretim başladı. Ben şimdi videoyu durdurayım. Biz videoyu durdurduktan sonra kullanacağım malzemelerin bir hesap kitabını yapayım. Bundan kaç para kazanıyoruz ona bir bakalım. Bir saat sonra o zaman görüşürüz. Bay bay. Abi kimyayı bir saat boyunca ürettik şimdi. Ben bir saatten fazla üretiyorum bu arada. Çünkü elimde çok fazla stok var. Bugün bayağı bir enerji iksiri üreteceğim. O yüzden hani devamını da üretiyorum. Gelirimiz her zamanki gibi benim kimya seviyemde, yani 1K Masteries'de ve takmış olduğum eser setlerinde toplamda ortalama rakam 9000 tane yeşil. 9000 tane yeşil alıyoruz. Ortalama 800 tane de mavi alıyoruz. Ben şimdi gideri hesapladım. Şöyle 12K tilki kanı 170'en para yaptı abi. Onu yazdık buraya. 9K saf su kullandık toplam bir saatte. O da 45'en para yapıyor. 3K saf toz reaktif tükettik 21'e.
Şunu aktarmak isterim ama ben 21 M saf toz reaktife vermedim. Bunu ürettim daha önce, binlerce stoğum var. Oradan kullanıyorum. İkincisi de tiki kanadı 170 M vermedim. Tiki kanadı topladım. Videoda sağ üst köşesine zaten bırakacağım kartlara. Oradan siz de toplayabilirsiniz. Baya güzel bir nottur bu arada. Hani değecek, toplamaya değer bir nottur. Yan verir, işte karataş verir ve yoğun bir slot. Yani rahatsız olacağınız bir slot değil. Saf suya da 45 M vermemişimdir ama tamamını da üretmemişimdir. Nodlardan geliyor. Ben ne işi suyu topluyorum ama biraz da kum tanesinden alıyorum. Çünkü karşılamıyor. Ama olsun, hani biz yine de 236 M giderimizi yazalım. Şimdi hesabımızı yapalım. 9K yeşil elde ettik abi. Yeşilin tanesi 65K. 60K'dan düz varsayayım. Hani 60K'dan sattığımızı varsayalım. Hemen çarpalım. 60.000 çarpı 9000 540 M yeşilden aldık abi. 540 M yeşilden geldi. Koyduk cebe. 800 tane var. O da 60 M 60K civarında. 800 çarpı 60K. Bu arada telefondan yapıyorum hesabını da. 800 çarpı 60K'da 48 M para da buradan geliyor abi mavilerden. 800 mavi. Buradan da abi 48 M para geldi. Yanlardan da ortalama 20 M civarı geldi. Yan 20 M. Hemen hesabını yapalım. 540, 580, 590, 600, 608 M gelir var. 608 M gelirimizi yazalım. 608 M'nin yanında gideri çıkacağız abi şimdi. 236 M giderimiz oldu. 608 eksi 236 372 M para yaptı. Hemen 372 M gelirimiz oldu ama buradan merkez pazar vergisi düşmedik. Onu da ben kafamdan yapıyorum. Yani oturup da 0.80 845'te çarpmıyorum ama istiyorsanız çarpalım onu da. Yazayım hemen. 372 şu an çarpıyorum. Çarpı 0.845 314 M. Merkez pazar vergisini çıktığımız zaman 314 M net kar elde etmiş oluyoruz. Şimdi kar 314 M ama bu 314 M kar bizim bütün malzemeleri merkez pazardan aldığımızı varsayarak hesaplıyorum. Bütün malzemeleri abi merkez pazardan aldık. Hiçbir şeyi toplamadık. Hepsi para verilerek alınmış şeyler olduğu zaman 314 M kar oluyor. Eğer tiki kanını toplarsanız bunun üstüne 170 M eklemiş oluyorsunuz. Saf suyu nehir şişesi toplarsanız veya saf su nodunuz bağlıysa oradan elde ederseniz 45 M de buradan yırtarsınız. 3K saf toz reaktifi de zaten kimya leveli kasan bir arkadaşın muhtemelen deposunda hani binlerce vardır diye tahmin ediyorum.
Ben tabii video net 300M kar edeceğim ama burada gördüğünüz gibi zaten lifeskill'de abi maliyet azaltmadır mesele. Maliyet azaltıyoruz. Şimdi bu videoyu peki neden attım? O noktaya bir değinmiş olalım. Şimdi videoyu izlediğiniz zaman şunu diyor olabilirsiniz. İyi de İlker kardeşim sen bize daha önce videolar attın. Attığın videolarda ne tilki kanı topluyorduk ne bir şey topluyorduk. Gidip NPC'den oradan buradan satın aldığımız eşyalarla 300M zaten kar elde edebiliyorduk. Sen neden bize bu videoyu atıyorsun diyorsanız durum şu arkadaşlar. Şimdi mesela dirilme iksiri üretmiştik. Hep bu örneği söylüyorum ama çok güzel bir örnek çünkü. Dirilme iksirinin tarifi çok kolay. Ben onda da 300M kazanacağımızı iletmiştim sizlere ama bakın abi fiyatı 7K'ya düştü. Çünkü üretimi çok kolay. Benim tabi bunu ben videosunu atmadan önce bu çok yaygın olarak yapılan bir iksir değildi. Videoyu izleyen arkadaşlar öğrenmiş bulunduğu için artık yaygın yapılıyor. O yüzden de merkez pazar fiyatı bayağı düştü. Ben eskiden bundan çok üretip çok para kazanıyordum. Ama enerji iksirinde şöyle bir muhabbet var arkadaşlar. Enerji iksiri bir toplamaya bağlıdır. Bakın toplamaya bağlı olan bir iksirin fiyatını hep böyle göreceksiniz. Çünkü size kan toplamanız gerekir. Şu an gidip kan toplamanız lazım ki enerji iksiri üretebilin. Bu noktada bizim avantajımız da şu oluyor. Benim son zamanlarda attığım videolarda fark ettiyseniz video atıldıktan sonra biz ürünü satamaz oluyoruz. Bunu yaşıyoruz. Hep beraber yaşıyoruz. Ben de en azından bu videoda hani bunu üretirseniz satamama ihtimalinizin olmayacak bir iksir olsun istedim. Yani bunu pazara ne kadar atarsanız atın satarsınız. Çünkü bu bir iksirin altı ve toplamaya bağlı. Yani tilki kanı toplanması gerektiği için bu iksiri gidip life yapmayan ama bu iksire ihtiyacı olan bir adam gidip tilki kanı toplayıp da yapmaz. Küt diye pazardan çeker. Aslında net durum bu. Küt diye pazardan çekeceği için de siz de bu iksiri sürekli olarak satabileceksiniz. Bundan sürekli olarak para kazanabileceksiniz. Ben hani son birkaç videomda attığım materyallerin fiyatı sürekli düştüğü için böyle video çekme gereği duydum. Çünkü abi videoyu çekiyorum. Yarım saat, bir saat, bir buçuk saat sonra bir bakıyorum. Hani o ürünü artık satabileceğimiz durumundan çıkmış. Artık onu satamayacak durumdayız. Bu yüzden aslında bu videoyu atıyorum ki hani aranızda vardır hiç grind atmayan, hiç life, hiç farklı bir meslek yapmayan arkadaşlar vardır. En azından onlar bu iksirden spamlarlarsa bundan kar elde etme ihtimalleri yok. Bu çünkü sürekli olarak giden bir iksir abi. Bu videoda hani en azından satışı arzı yüksek olan bir ürün tanıtmak istedim sizlere. Ki kazanç elde edelim. Başka bir sebep yok.
Of hard working.
Depomda çok ağırlık varmış. Envanterim almadı ama bunları. Muhtemelen şu yemek bittiği için hemen basalım şunu. Aynen şimdi düzeldi. Dediğim gibi bizim buradaki amacımız çok fazla üretim yapabilelim ve bunu sürekli olarak pazara satabilelim. Saatlik 300'den merkez pazardan alsak bile olacak ve bu saatlik 300'e mi alırsınız? Pazara bu iksiri attığınız zaman bu satılır abi.
Yani oturup 10 saat spamlasanız bunu 3T'yi indirirsiniz. Ki ben bütün ürünlerinizi merkez pazardan aldığınızı varsaydım. Siz bu ürünleri kendiniz de elde edebilirsiniz. Ne yaparsınız? Agresiniz doludur. Bakın benim dolu. Zaten düşünüyordum gitmeyi ama bilmiyorum. Exp kasmayı düşünüyorum şu an kimya. Agris dolu abi. Git tilki kanı topla. Agrisi sıfırla orada. Git bak 40K toplamışım ben daha önce. Çiğ çok kullandım bu arada. İşte Bilge Adam'ın kanında mıydı? Bir yerde daha kullanmıştım bolca. Yani demek istediğim şudur ki tilki kanı toplayıp biriktirin. Bu iksirden sabah akşam spamlayın. Deli gibi para kazanın. Velhasıl kelam budur. Üstüne gidin exp kasmış oluyorsunuz kimya. Bunun dışında da farklı bir durum yoktur. Evet, şimdi videoyu bitireceğim ama şunu aktarmış olayım. Bir arkadaşım şunu istemiş. Demiş ki ya İlker, lifeskill yaparken bastığın buff'lardır, hani ne alabiliyoruz ne gidebiliyoruz. Ben normalde lifeskill yaparken çok F buff'lara takılmıyorum. Bana para kazandıracak buff'lara basıyorum ama onun çalışmasına başladım. Şimdi life skill'de bizim bir sürü basabileceğimiz buff var. Bir sürü buff alabileceğimiz yer var. Mesela biri şu an şurada bir eşya, evimde duran bir eşya, şu temizlikçi bacının arkasında bir yerde eşya var. Bir sürü buff'ı listeleyeceğim. Onunla alakalı bir video atacağım. Hani ben bu lifeskill'i çok tryhard yapacağım dediğiniz noktada hangi buff'ları basmanız gerekiyorsa onları da güzel güzel basıp hızlı level atlamanızı da istiyorum. Hangi kostümleri kullanmalıyız gibi gibi videoda gelecek. O da yakında bir iki gün içerisinde gelir. Bu arada videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Kanalı videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Onu iletmiş olayım. Bunun yanında da bu kanalın en büyük özelliği şu olsun istiyorum. Biz videolarımızı atarken kar elde edebileceğimiz ama başkaları duyunca kar elde edemeyeceğimizi bilsek bile atacağız. Size bu taktikleri göstereceğiz abi. Hani beraber kazanmak benim amacım. Çünkü kanala abone oluyorsunuz ve ben diğer videomda da dediğim gibi bunun bir karşılığı olmalı. Sizin buradan bir şey alıyor olmanız lazım. Ben de böyle bir yöntem belirledim. Bulunması zor, yapılması zor. Tarifleri, para kazanma yöntemlerini listeliyorum. Hepsini tek tek atıyorum. Arasından size uygun olanları yaparsınız. Bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın.